Ah, neredeyse gelirler. Hazır olmalıyız. Ben de bu arada seni düzeltme sihirini aramaya devam edeyim.
Bütün gece peri ansiklopedisinin aynı sayfasına boş boş baktın. Bırak Dudu, demek ki hemen hatırlayamayacaksın.
Ama o zaman seni de düzeltemem Taci.
Sen sihri bozmayı hatırlayıncaya kadar böyle kalmaya razıyım. Yeter ki sen beni sev.
Taci.
Dudu. Aa, işte geldiler.
Ben açarım, ben açarım. Aa!
Merhaba anneanne.
Merhaba. Merhaba.
Hadi anneler gününüzü kutlu olsun canım.
Ay.
Anneler günü kutlu olsun anneciğim.
Anneciğim.
Merhaba anne.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ben sana birazdan göstereceğim.
Ah, ay ne yaptın ya? Ne yaptın? Ay, ay ne güzel kokuyor. Ne güzel çiçekler. Kim seçti bu çiçekleri?
Baba.
Ay sağ ol benim zarif damadım.
Şey, e, şapşal demek istediniz herhalde.
Ben de.
Ee, <clears throat> anneciğim, çocuklar sahada sizin ona zaman zaman şapşal dediğinizi söylemiş.
Şimdi tam zamanı. Evet, bir açıklama bekliyorum sizden.
Aa, tamam. Kıvırtmayacağım. Doğruyu söylüyorum. Zamanında şapşal dediğim olmuştur. Ama artık her şey değişti ve kızlarımın sizlerle evli olmasına karşı çıkmıyorum. Çünkü mutlu bir aile olmamızı istiyorum artık ben ya.
Bak sen.
Bak sen ya, sana diyorum. O çilek bende tutuyor.
Peki anne, Yavuz için neler hissediyorsun?
Ah, ne hissedebilirim? Sadık'a karşı ne hissediyorsam Yavuz'a karşı da onu hissediyorum. Sizler benim kızlarımsanız onlar da benim çok özel damatlarım. Ya.
Anne, teyze, anneannemin dedeme dönmesi neyse de birdenbire bu kadar iyi olması size de garip gelmedi mi?
Heh, ağzını yerim senin. Konuş, konuş. İki dakika herkesi dondurun, her şeyi öğreneceksiniz. Lütfen, benim sihirlerim yok, yapamıyorum.
Neler oluyor Çilek?
Bekleyin. Bu ne?
E, bir peri haksızlığa uğradığı zaman çalışan alarm küresi.
Seyredin bakalım. Haksızlığa uğradıysam çalışsın. Alarmos, Siros, Lobos.
Ne oluyor? Kim haksızlığa uğradı?
Bilmiyorum Perihan teyze, bir şeyler oluyor ama anlamıyorum.
Sihirli aynadan seyret Perihan. Hepiniz her şeyi göreceksiniz.
Bir dakika. Sen bana ne zamandan beri Perihan diyorsun bakayım?
Ben Çilek değilim, Dudu'yum. Sihirli aynadan her şeyi seyredin, göreceksiniz. O anı hayatım boyunca unutamayacağım. Annem, Perihan teyze, teyzem her şeyi sihirli aynadan gördüler ve bana çok kızdılar.
Ben şimdi bu durumu düzeltirim. Çabuk gel buraya bakayım. Gel diyorum sana. Çabuk gel, dur şurada.
Perihan teyze hemen beni kendime geri gönderdi. Anneannemin ruhunda anneanneme. Hepsine bunu anneannemle dedemin çok mutlu olması için yaptığımı anlattım. Ama onlar yine de çok kızdılar. Çünkü dedemi hayal kırıklığına uğrattım. Anneannemle çok mutlu olmayı beklerken şimdi her şey eski haline döndü. Maalesef hala onu azarlayan anneannemle birlikte. Annem dedi ki bir insanın bir şeye hiç sahip olamaması onu kaybetmesinden daha iyidir. Galiba haklı, çünkü böyle yaparak dedemi çok üzdüm ve kendimi hiç affetmeyeceğim. Ama işin iyi tarafı anneannem Yavuz eniştem ve babama sihir bozulduktan sonra da iyi davrandı. Bu onlara daha sonra yapacağı kötülüklerin işareti ama olsun. En azından şimdilik araları iyi görünüyor. Bir de annem bana ceza verdiği için anneler günü balosuna gidemedim. Çok eğlenmişler ve Periliçe annemi yılın sihirli annesi seçmiş. Keşke bunları yapmasaydım da orada annemin yanında olsaydım. Işıl ışıl tacıyla gece eve döndüğünde gerçek bir peri gibiydi. İçimden dedim ki benim annem gerçekten bu tacı hak etti. Çünkü benim gibi bir çocukla kaç anne başa çıkabilir ki?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.